Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Aklınızdaki kişi seninle ilgili düşünceleri ve hislerinde neler var? Tılsım sekizlisi burada aslında özellikle de toprak grubunu söylüyor. Boğa, Başak ve Oğlak burçları. İlişkinizde sıkıntılar olduysa burada artık aklınızdaki kişi daha çok emek harcamak istediğini ve sizinle birlikte tekrardan bir yola başlamak istediğini söylüyor bize. Bu konuda da gel birlikte her sorunu birlikte çözelim diyor size. Biz artık bir olalım diyor size arkadaşlar. Ve diğer kartımıza da bakalım. O kartımıza neler söyleyecek? Hemen şöyle anın enerjisinde Kupa şövalyemiz var. Burada duygularını çok derinden hissettiği ve sizi çok özlediğini söylüyor aslında. Sizden bir adım da bekliyor burada aslında aklınızdaki kişi. Ve su grupları, yengeç burçları çok özlediğiniz birinden haberler alabilirsinizler. Ve diğer